Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Karakaya. Bugün P U B G Mobile oynayacağız. Bakalım ne olacak. Şimdi e-sporta bir atlayalım önce. Evet, indik. Şimdi biraz loot yapalım. Ve bir tane Scar bulduk. Evet, şimdi bakalım. Bir tane de U M P buldum. Onu da alayım. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar burada bir A K M buldum. A K M'yi alacağım. U M P ile değiştireceğim. Adam var burada. Baydım adamı. Kilimi çekeyim bir. Ve çektik. Şimdi biraz loot yapayım bundan. Minşteyn'de adam var arkadaşlar. Ses geliyor, silah sesleri. Gördüm adamı. Sıktım ve öldürdüm. Sağda bir tane baygın var. Onu da çekelim bir. Bedava kill çektik. Şimdi Minşteyn'in içine bir gireyim. Adam var orada. Bu eve bir gireyim arkadaşlar. Bir üst kata çıkalım. Karşı evde adam var arkadaşlar. Bir tane bomba deneyeceğim. Bomba aşağı düştü. Adamı gördüm. Kaçtı. Şimdi adam açıkta ve baydım adamı. Şimdi devam edelim. Milteyn'den çıktık. Şimdi ileride ses var. Ve kilimiz geldi. Dördüncü kilimiz de geldi. Arkadaşlar araba sesi var arkada. Araba geldi. Adam var. A V M'si var, dikkatli olmalıyım. Çok sıktım adama ve baydım onu da, öldürdüm. Beşinci kilim de geldi. Şimdi ilerleyelim böyle. Adam gördüm, sıkıyorum. Ağacın arkasında adam. Adam bana sıkıyor ve maç bitti. Arkadaşlar beş leş yaptım. Maçın en iyisi oldum. Böyle videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Yorumlarda belirtin.